Aslan balığı da diğer istilacı türler gibi yıllardır Gökova Körfezi'nde. Onlar yok edilemeyeceğine göre beraber yaşamanın yolları aranacak. Akdeniz Koruma Derneği'nin Yeni Balıklar projesiyle en başta doğa olmak üzere balıkçılar, restoranlar ve yeni lezzet arayan müşteriler kazançlı çıkacak.
Denizlerimizde seneye şu anki var olanın en az 2 katı kadar olacak bir balıktan bahsediyoruz. Aslan balığını tükettikçe ekosistemde hem ona karşı bir baskı uygulayacağız hem de levreğimiz, deniz levreğimiz, deniz çupramız, lahozumuz, orfozumuz güzel bir nefes almış olacak.
Balık leyn balık gibi demektir. Balık gibi pişirdiğimiz için ona balık leyn deriz. Biz de aslan balığını Muğlalı gibi pişirdiğimiz için adını Muğla Leyn koyduk. Çok talep var. Özellikle bizim gibi felsefesine inananlardan çok talep var.